Koca Balkan mahzun, hava kasvetli, fırtına şiddetliydi. Bu kez yağmur değil, kurşunlar yağıyordu masumların üzerine. Dereler ninni söylemez, gölge etmez olmuştu koca çınarlar. Hazan rüzgarlarıyla gazellere karışmıştı hayaller. Evladı Fatiha mahzun, boynu bükük ve çaresiz ayrılmıştı öz yurdundan. Geride kalanlar gidenlerden daha mahzundu. Yalnızlığın ve çaresizliğin hüznü çökmüştü yüreklerine. Herhalde bu bir kabustu. Uyanınca geçerdi. Lakin geçmedi. Mahzundu camiler, çeşmeler, yollar, köprüler. Gölgesinde tesbih çekilen koca çınarlar. Hatta mezar taşları da mahzundu. Bakışlar donmuş, bu hüznün akışına dalmıştı. Dönüp geriye son bir kez daha baktı. Buğulanmış gözleri manzarayı perdelemişti. Artık gözlerini silecek mecali de kalmamıştı. İstemsizce akan gözyaşları karışırken 3 aylık bebenin yaşlarına dalıp çıkıyordu umutsuzca hayaller deryasına. Ve soruyordu kendi kendine, hangi suçun bedeliydi bu kahır, bu çile? Acaba sessiz çığlıklarımı duyan olur mu? Türk olmak, Müslüman olmak ne ağır bedelmiş. Meğer coğrafya kadermiş.